Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kanal yedinin sevilen dizisi Esaret dizisinin yakışıklı oyuncusu Cenk Torun ve güzel oyuncusu Mahassine Merabet'tan yepyeni dergi çekiminden fotoğraflar geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.